Doğa Koleji Isparta'da eğitime değer katıyor. altı yüz öğrencisini kapsamlı eğitim içerikleriyle geleceğe hazırlıyor. Ispartalı iş insanları Mahmut Ünlüsoy ve Yunus Karabulut'un girişimleriyle iki bin on dört yılında kentteki öğrencilerle buluşan Doğa Koleji yeni bir döneme başlıyor. Kariyerinde binlerce öğrenci yetiştiren ve birçok öğretmenin yetişmesine katkı sağlayan eğitimci Kamil Tamtürk, Isparta Doğa Koleji'nin kurucularını temsilen tam yetkiyle göreve getirildi. Toplantıya kurucular Mahmut Ünlüsoy, Yunus Karabulut ve çok sayıda öğretmen katıldı. Toplantıda konuşan kurucu Yunus Karabulut, Isparta Doğa Koleji'nin kuruluşunu anlattı. Kentteki en iyi kurum olmak için mücadelemize devam edeceğiz dedi.
iki bin on iki yılıydı. Mahmut Bey'le ortak bir sivil toplum örgütünde üye, üyeyiz, derneğimiz vardı. Bununla birlikte bir Avrupa Birliği projesiyle yurt dışı programımız oldu. Derneğimizde yine bir eğitimci arkadaşımızla Mahmut Bey uçakta yan yana rast geldi. Tabii sohbet e, işten güçten konuşurken arkadaşımızla dershaneci ya diyor ki abi bir okul düşünüyoruz ama bütçemiz yeterli değil. Beş arkadaşız. Açalım açmayalım, dershanelerin geleceği yok gibi duruyor. Beraberce böyle beş kişi bir araya gelip açalım gibi böyle. Tabii biz bu işe dahil değiliz. Mahmut Bey de rahmetlik babası bizim okul kavşağımızda trafik kazası sonucu vefat etti. Bir böyle devlet okulu ismini yaşatma adına bir düşüncesi vardı. Orada Mahmut Bey'in kafada bir şimşek çakıyor. Ya devlet okulu olacağına özel okul olsun, nasıl olsa bir eğitim e, gönül işi. Hem e, bu işi düşüncemizi de yerine getiremiz şeklinde. Ya arkadaşa diyor ki ya bizi de dahil et. Yunus Bey'le biz samimiyiz. Beraber açalım. Bana hemen uçaktan kalkarak, ben de iki koltuk öndeyim. Dedi ki senin adına bir söz veriyorum. Hepsi bu. Ben ne olduğunu da bilmiyorum. Tabii birbirimize güven var. Dedim tamam, söz veriyorsan tamam dedim ben de. Sonra tabii birkaç gün bu gezi boyunca e, o dershaneci arkadaşımız Mahmut Bey işi biraz e, derinlemesine girerekten sohbet iki üç gün boyunca konu bu olmuş. Mahmut Bey tez canlıdır, hiç durmadan işe koyuldu. Artık okullar araştırmaya falan başlandı. İşte tabii dershaneci arkadaşın kafasında da birkaç okul isimleri falan var. Ama nedense e, dershaneci arkadaşımız bir türlü yani böyle e, bir girişimde bulunmadı. Sürekli bir şeyler oyalıyor, bir şeyler bahane ediyor. Süreç uzamaya başladı. Neyse Mahmut Bey beni tekrar aradı. Dedi ki ya bu arkadaş bizim kadar hızlı hareket edecek bir yapıda değil. Ya gel dedi, üç, beş olacağını iki kişi oluruz. Bu okul işinden vazgeçmeyelim, beraberce bu işi yapalım. Eğitimci miyiz? Eğitimci değiliz. Sektöre yabancı mıyız? Evet, yabancıyız. Doğru bir eğitim verme adına biliyorsunuz genel merkezimiz, merkezimizden destek istedik.
O günün şartlarında biliyorsunuz Cihan Hocam'la e, beraber bir anlaştık. Sistemi doğru uygulayalım. Doğanın sistemini hani e, iyi başlayalım, iyi bir eğitim verilsin amacıyla bu vizyondaydık. Hala bu vizyonumuzu devam ediyoruz. Doğaya biz gerçekten gönül verdik. Tamam, belki eksiklerimiz olabilir ama doğanın sistemi, doğanın eğitim modeli bizi çok etkiledi. Bu felsefesi yani baştan beri e, bizi en çok etkileyen bu. Yani bize öyle bir anlattılar ki doğayı, ya başına gelmeyen kalmadı ama hala da doğa diyoruz yani. Doğanın e, o içimizdeki şeyini hala duruyor, canlı. Bizim düşüncelerimizde hiçbir değişiklik yok. Yine aynı iyi bir eğitim verme adına üzerimize düşen Mahmut Bey de ben de halen daha biz e, eksiklerimiz olabilir ama halen daha daha iyisinin peşindeyiz. Artık bundan sonra yeni bir yapılanma süreciyle e, tekrar bir e, eksiklerimizi de tamamlayarak yeni bir yol haritasıyla bugünden itibaren yol alacağız. Hedefimizde bir değişiklik yok. Isparta'daki en iyi kurum olma adına mücadele edeceğiz.
Kurucu Mahmut Ünlüsoy da Doğa Koleji'nin Isparta'da öncü bir eğitim kurumu olduğunu belirterek, şehirde özel okulculuğa ivme katan Doğa Koleji'dir diye konuştu.
Şehrimizde iki tane özel okul var. Bir tanesinin e, bulunduğu e, şartlar belli. Diğerinin o günkü şartlardaki ülke açısından e, durumu belli. Devlete mi yapalım, özel mi yapalım derken evet böyle bir kurum yapma kararı aldık ve iyi ki böyle bir karar almışız. Çünkü şehrimizdeki akademik eğitimin farklı kampüs eğitimine geçmesinde öncü kuruluşlardan bir tanesi biz olduk. iki bin on dörtten bugüne sekiz yıl tam bitti, yarı dönem bitirdik. Küçücük iki kişilik başladığımız bir yolculukta şu anda yüz üç kişi olmuşuz. İşte altı yüze yakın öğrencimiz, yaklaşık altı yüz civarında mezun ettiğimiz öğrenci kitlesi. Ee, çok e, ciddi üniversite açısından söylüyorum. Ee, Türkiye yirmi üçüncülü derecelerimiz, ortaokuldaki farklı derecelerimiz, anlatılacak bir sürü başarı hikayemiz var. Hep birlikte yeni bir döneme, yeni bir yapılanmaya, nasıl e, pandemide uzaktan eğitim olur mu dediklerinde uzaktan öğrencilere akademik eğitim verdiysek bu ülkede, dünyada e, nasıl hızlı hareket ettiysek, bunu e, Isparta'da en hızlı adapte eden, uygulayan kurumlardan bir tanesi olduysak, her türlü etkiyi de biz e, sizler sayesinde, tüm çalışanlar sayesinde, hep söylüyorum, kapıdaki güvenlikten tepedeki en üst yöneticiye kadar e, benim ve e, kurucu arkadaşım, dostum, ahbabım Yunus Bey'in içinde aynı şeyler geçerli. Şehirde e, özel okulculuğa ivme katan, Rekabet oluşturan, rekabetten dolayı başarıyı e, getiren bu hareketi, bu dinamoyu sağlayan ilk kurumuz ve siz de bu ilk e, bunu sağlayan kurumun birer e, en etkili parçalarısınız. Bundan sonra kurumda uzun süredir e, farklı e, raporlamalarla e, çalıştığımız, bugünden e, sonra da farklı şekilde devam edeceğimiz e, görev dağılımları, e, yönetim e, şekliyle devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından imza törenine geçildi. Kurucularla eğitimci Kamil Tamtürk arasında imzalanan protokolle Tamtürk'e kurucuları temsilen tam yetki verildi. Doğa Koleji'nin yeni yapılanmada izleyeceği yolu anlatan eğitimci Tamtürk, "Biz çocuklarımızı sadece sınava değil hayata da hazırlıyoruz" dedi.
Dünya eğitim modellerini kullanarak kültür, sanat, spor ve bilimle çevrelenmiş, özgür düşünen, düşündüklerini ifade edebilen, geleceğin aydınlık liderleriyle beraber bir doğanın içindeyiz. Toplumda fark yaratmayı amaçlayan proje modelli eğitimimizle öğrencilerimizi sadece sınava değil, hayata da hazırlıyoruz. Bu kapsamda sınıflarımızda kullanılan kodlama ve robotik, üç D tasarımı gibi günümüzün en son teknolojisine hakim olan öğrencilerimiz birçok başarıya imza atıyor. Yine okulumuz bünyesinde bulunan Sanat Sokağı, her öğrencinin yeteneğini ortaya çıkaran, sanatla düşünmeye ve tartışmaya olanak sağlayan bir ortamdır. Bilim ve teknolojinin ışığında öğrencilerimize sunduğumuz laboratuvar ve deneyler sadece bilgi vermeyecek, aynı zamanda beceri de kazandıracak. Öğrencinin ve öğrenmenin baskın olduğu bu çalışmalarda materyale dokunarak, hissederek, ortamı duyumsayarak kendi deneyimleriyle öğrenmiş olacak.
Öte yandan Doğa Koleji özel temel eğitim kategorisinde ülke genelinde bulunan tüm özel okullar arasında birinci olarak yılın itibarlısı ödülünü almaya hak kazandı.
on dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yılın en itibarlısı birincilik ödülüyle elde ettiğimiz başarıyı Doğa Kolejleriyle yüzde yüz Uyum içinde çalışarak araştırma projelerinde de yakalayacağımızı, şehrimize, bölgemize ve ülkemize hem eğitimde hem öğretimde önemli ve büyük katkılar sunacağımızı, başarı çıtasını sürekli yukarılara taşıyacağımızı hedefliyoruz. Teşekkür ederim.
İşte özel temel eğitim kategorisinde yılın itibarlısı Doğa Koleji.